Buradan mı açıyoruz?
Kendine özgü bir...
İsa doğru yere. Bu kim lan harbiden amına koyayım?
Yok yok, siz devam edin Sinan abi.
Kim lan bu? Sergen konuşurken bu ne? Silah bir tane var. Tommy Gun var. Thomas Shelby. Oo. Sanki bundayız ya. <laughs> Sanki bu gibi.
Abi aa, bunda şey de var.
Oo, he?
Hayvan da var.
Haydi bismillah. Bir defa çekilsin mi? Çek abi.
<laughs> Müziğe bak.
Senin ananı on geç çektim abi. Haydi bismillah dedik geldi.
Ya.
E ne oluyor şimdi? Onlu mu verecek? Evet bir o.
on tane açıyor.
Ver ver on tane bir de.
Beni nereden merak ettim.
O neymiş lan Hep en sağ tık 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 tık. Aa derken Thomas Shelby çabuk. Amına ke. Peaky Blinders. Grafiti diyor lan, şapka değilmiş bu amına koyayım, dolandırılıyor. on tane daha bundan açılır gibi ya.
Lan sağdaki gelmiş abi, grafiti.
Ya bunu siktir et, karılara açak Apo siker. Haydi bismillah, mucize arıyoruz.
Mucize arıyoruz.
Hop bir. <laughs> Allah seni kahretsin oyun gibi amına koyayım. Peki en baştakini vermek için nasıl bir animasyon oluyor?
Abi,
Tık diye en başta mı duruyor acaba? Biz hiç göremeyeceğiz galiba onu.
Ya aynen.
Dönüp geliyormuş ha.
Bu ne alaka
Değiliz
on tane daha açtım yanlışlıkla. Ya ele alınacak bir şey. Yok bunda parayla bir şey alamıyoruz mu oğlum? Böyle paket mi açacağız ya? Bir tane A K skin'i M A K skin'i bir şey çekelim ya. Elimiz boş gideceğiz abi. Açmıyorum. Bir de altın kaplama kar doksan sekiz var. Bunu da alacağız tabi.
Aynen öyle. Güle güle kullan. Amına sokarsın.
Allah <laughs> Allah size daha iyilerini nasip etsin diyecektim. Ayıp. Haydi bismillah diyelim, açalım bakalım ne verecek.
Haydi kartı.
Derken animasyon girdi oğlum ilk defa. Ne oluyor lan?
Evet.
E ne iyi parlayıcı.
Şimdi.
Ne oluyor?
Ulan zamanında var ya bu kör cerrah oynuyordu abi, bu altın serilerin hepsi kör cerrahtaydı.
Hangisi o?
Bu altın A K, altın işte ne
Ha, doğru doğru.
Hepsi kör cerrahtı.
Haydi bismillah, mucize arıyoruz.
Falan.
Mucize.
Sarı dönerse
Sarı yok. Bunların hiçbirini buradan anlamamız gerekiyor muydu? Abo.
Abi işte üç tekli bir onlu bilmem ne.
eskilerden kim kaldı be?
Amına koyayım şaka mı bu ya? Bunlar ne oğlum? Bu tip ne oğlum bu amına koyayım Kolpaçino'dan çıkma gibi. Peki Ski Skinders mı açalım yoksa bu klasik mi açalım?
Karılar da çok insan tahrik ediyor ya. <laughs> Tahrik. Yok başka hiçbir şey vermiyor be.
Aa, aa! Amına koyayım. Amına koyayım niye açıyorum? Ya bu skin ne? Tamam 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 tamam. Kapat. Amına koyayım çok hızlı animasyonu geçmişiz yanlışlıkla. Nakke. Gel kaçalım.
Çanta veriyormuş. O siktir.
Ya siktir git her şeyde yükselme amına koyayım. Şu karıları açmayacaksak biz niye F P verdik abi oyunu? Niye U C verdik kanka, karıları açacağız. Abi benim hiç buz diyarım olmadı amına ke. Haydi bismillah, haydi bismillah.
Mezarcı için.
Mucize arıyoruz. Mezarcının, mezarcının ruhu şad olsun. Şu an
abi elini
Rahatsız rahatsız.
Olmaz mı? Baksana Apo nasıl yakıştı bana amına koyayım ya.
Bu kadar mı yakıştı ya?
Barış Fıran'ın şu an ruh huzur içinde uyusun. Derken amına amına ke ne bu? Şeker panda amına paylaş abi bunu. Insta'ya atın bay anasını şey yapayım ya sayın seyirciler.
Ne oldu hocam böyle?
Derken oğlum bana nasıl yakıştı baksana şu güzelliğe.
Abi galiba bu.
Ananı s**.
Beni, beni bana nereden bağlamış çok merak ediyorum.
Musa gözlüğü gel.
Karı karı. Karı karı.
Karı karı.
Karı
Ya Barış abi bana bir webcam seç artık ya da ben de video falan atayım bir yerlere artık.
Seçeriz seçeriz ondan sonra hallederiz.
Oğlum.
Lan adam gibi ver anasını.
Para kalmadı. on sekiz U C bir tane
Bir defa aç amına. Haydi bismillah. Mucize arıyoruz. Oh, oh. Paraşütüm varmış bir tane.
Kapıyı kim koyuyordu ya?
Abi sol alttaki
Cihan koyuyordu ya.
Ha, mezarcı müzik.
Değil mi? Mezarcı koymuyor muydu müziği? Ben koyuyor muydum? Kim koyuyordu?
Senin başkaydı be abi. Sen başka neydi abi?
Ben Nefex koyuyordum galiba.
Kendine selam versene. Oh, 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 sağ alttaymış, pardon.
Ha, Nefex, Nefex.
Sen elli levelsin, ben bir le ben beş levelim, yedi levelim.
Bu da Nefex olabilir ha.
Bot
Yemin ediyorum sana şu oyunu böyle oynayacaksın ya. Tekrardan böyle sil baştan girsek şu oyuna.
verme ihtimali var mı yine?
Doğru mu koyuyordun?
Sen işte bot olarak girdiğin için verebilir.
Abi, Hesabımı vereyim. Öyle yapacaksan.
Ertem. Ertem.
Yalnız bir şey
Yoruldum. Yoruldum. Selamünaleyküm.
Abi öğretelim ya. Bir araya gelelim de.
Oğlum bunlar hepsinin sikini. Selamünaleyküm.
Abi bot.
Tolunay hesabını söyledim.
Lan Apo sen misin?
Abi Probot.
Ya benim çirkin bir şakam.
Abi buraya ekran fotoğrafı abi.
Probot maçına gelmiş.
Hemen ekran fotoğrafı.
Oraya öyle niş bir yer Apo, herkes atlamaz ya.
Hayır, kendisi de Probot.
Third person'da Allah belamızı vermesin ya.
Bak,
Evet, evet, kıyafetler falan öyle.
Yatacak yerimiz Otomatik. Lan bütün silahlar takılıyor mu susturucu?
Demek ki o da bot değilmiş.
Bilmiyorum ki.
Millete bot diyoruz oğlum.
Ananı avradını.
Abi.
Tolunay gibilermiş ya.
Hemen abi, hemen yorumlara yazalım abi.
Abi burada en güzel şey.
Ne abi bu?
Dünyanın en çirkin silahı.
Oğlum ben ne almışım, bu ne amına?
En çirkin silahı.
Düş bakayım Apo.
Nasıl uç? Aha.
Aa, lan
Dayı bunu
ki.
Ben bu adamla içeride yattım beraber.
İzlemedin mi Mezarcı falan bununla uçuyor.
Özelliğe bak amına koyayım senin ya.
O yüzden böyle oldu. O yüzden böyle oldu. P U B G Mobile falan.
Galiba ya. Çok stresliydi ama ya, biliyor musun?
Ne açıdan sitesi? Ne diyor? Ne yapıyordu?
Baya yani çok hani korkuyor gibi duruyordu yani. Sıkıntı çıkacak gibi.
Bir anın oldu mu? Bir konuştun mu?
Evet.
Anan oldu sandım lan.
Ne konuştunuz?
Ben de çıkınca LoL konuşalım dedik. Şey LoL oynayalım dedik beş ve beş.
Sen kim olarak beş ve beş LoL
İçeridekiler dışarıdakiler mi?
İçeridekiler ve dışarıdakiler mi?
Yok, direkt içeride bir on kişi vardık zaten LoL oynayan yani. Vıtıcın vardı.
Bizim- Bizim yerimize konuşma hakkını kim verdi sana?
Sen bizim adımızı geçirdin mi?
Lale.
Evet. Barış abiyi de çağıralım dedik hatta.
Hı hı.
beş ve beş atalım mı yakın zamanda? Ne diyorsun? İçeridekiler versus dışarıdakiler şeklinde bir içerik olduğunu düşünüyorum ben.
Bizim yerimize yine karar veriyor.
Kardeşim biz seni Allah'a havale ettik. Ne yapalım şimdi, oradan geri mi isteyelim seni? Nasıl ya, böyle bir şey mümkün mü ya?
Harbiden.
Abi, Video başlığı hazır.
Milletin kafasına binip sikiyorlar milleti.
Hmm.
Ne abi?
Video başlığı hazır. Uçan İlk, ilk Kürt.
Kelebek Apo.
Yok, uçan ilk Kürt.
<laughs> İlk uçan Kürt.
İlk uçan Kürt abi. Sana atayım.
Ay ananı- Dur dur dur.
Aa, adam var abi, adam var. Gel vur şurada.
Nerede abi? Hemen.
Bot bot gel vurursun.
Nerede nerede nerede? Aha gördüm.
Ha şuraya şurada şuraya.
S L'larımı çektim abi.
Oğlum
Skopumu açtım.
Abi bana vuruyor, hadi öldür artık.
Robot vs.
Robot versus normal
Oğlum bu gerçek lan, bu gerçek yattı oğlum ateş edince la.
Ya değil değil. Bot ya.
Ana neymiş la? Apo, elma ver la arada şerefsiz, götüne mi sokuyorsun elmaları? Elma ver hayvana.
Beste yok bende ya.
Yok mu enti ya?
Adam gördüm sanki şurada.
Derken Apo şunları çekmedik mi? Apo bunlarla girdik.
Of of.
Ne oluyor lan?
Emülatör kurak abi.
Gördüm gördüm.
Tolu ya.
Lan kuş nerede? Amına koy.
Bu arada Probot'a gitmiş.
Aman ne sik. Bot öldü adam.
Tuşa basamadım amına. Arka
Oğlum Probot'u nasıl öldünüz lan? Probot bu bu.
Ne oluyor lan?
Adam var bana.
Evet.
Gördüm gördüm.
Bu arada Probot galiba.
Çanta skinli olmaması gerekiyor galiba ama.
Robot değil bu abi.
Oluyor abi oluyor.
Gerçek oyuncu kanka bu neresi robot?
Kanka bu gerçek oyuncu ya büyük ihtimalle. Kaskı da var skinli.
Gerçek oyuncu bu arada yani.
Emir abiye benziyor gibi. Bilemedim.
Ne alaka?
Ne oğlum sen niye Emir'i diss attın şu an?
Dedin ya.
Ama evet Emir'in oynayışı da evet o düşünürsek.
Nick'e baksana.
Aman sik. Bot öldü adam.
Amına oğlu Nick.
Tuşa basamadım amına. Arkadaşlar bana popülerlik atarsanız çok sevinirim.
Abi ne güzel gülüyorlar ya.
I D'mi okuyorum. elli iki kırk bir on üç sıfır yedi altı yüz otuz sekiz. Hemen popülerlik atalım. Apo o kadar in, güzel indim ki adamın kafaya tak diye indim. Hani öldüreceğim anladın mı adamı?
Abi değilsen. Önce bir-
Pardon ya. Pochinki'ye gelmeyenin anasının götünden.
Bu büyük bina abi, hemen Mavi
Bu mavi binaya girdim ben de. Hemen sikerim abi. Mavi bina değil ki bura amına koyayım.
Abi atla atla.
Lan bura bina değil amına koyayım Apo indirteceğin yerin ya.
Atla, Enti enti
Enti enti ne la?
Enti enti.
Aha. O loot veriyor galiba.
Adam var, adam var.
Oğlum hangi Game Loop'tan oynamış ki? Hangi şeyde oynamış?
Tablet oynuyor.
Aha, solda solda solda.
Tablet.
Aa.
Bot var gel vur abi bot bot. Gel vur gel.
Tamam amına
Oğlum bizim bilgisayarda kontrol böyle.
Ben uçuyorum, sen yürüyerek Gelirsin ya.
Bende hiçbir şey
Evet.
Tam bu default işte.
yok ya.
Yok ki direkt default.
Abi bizim şey vardı, at vardı, dur dur.
Keşke ben-
Geyik vardı, nereye gitti o ki? Geyik nerede?
Geyiği göster hemen.
Nasıl attı? O şerefini sikeyim şunu. Çiçeksin diye bir şey demiyoruz. Amına koyarım seni.
Ananı sikeyim bir şey.
Abi araba yok, araba yok. Neyle gideceğiz?
Eskiden insanlar arabayla mı gidiyordu bir yerlere? Eskiden araba mı vardı?
Atla gidiyordu, eşekle gidiyordu.
He.
O da yok bizde amına koyayım.
Senle gidiyorlardı. <laughs> Lan bu ne? Ananı sikeyim adam var. Ya amına koyayım. Silah değiş.
Bot bot. Bot la öldür la.
Bot, mu lan?
Ya hadi öldür.
Enti ya, Korktum.
Değil lan.
Lan, lan adam var, adam var. Amına Yok.
Gerçek mi?
Aha gerçek. Gerçek. Amına sikeyim gerçek canım kalmadı. Abi gel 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 gel. Öldüm.
Apo yapma ya.
Gel gel beni kaldırırsın. Amına sikeyim. Hangi vurursun vurursun haydi.
Kaldırırsın diyor.
Vur vur vur. vur.
Amına kodumun çocuğu.
Öldür direkt. Bitir onu bitir onu.
Amına kodumun çocuğu seni. Yatın lan am bu gerçek insan.
Bilmiyorum galiba ben bir şey aldım.
Amına koyayım bir şey var. Biri tarıyor, biri tarıyor.
<laughs> Yatın.
Harbi mi?
Vallahi billahi bak.
Mezarcı refleks geldi bu arada. Harbi yemin ediyorum mezarcı refleks gibi oynuyor ya.
Aha. Benim sağımda.
Oğlum gerçek insan lan. Amına kodumun oğlu yat lan amına. Burada bir eve. Aa sağda yerde biri var. La dur öldüreyim amına koyayım.
Aha adam var adam var adam var adam var adam var adam var.
Kaç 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 kaç. Siktir et kaç.
Çık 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 çık.
Ya bu sürecen arabanın da.
arabadan çık. Abi ikisini de öldürüyorum gibi.
Derken.
Abi vur vur canı al canı al canı al vur.
Lan kimin kimin canı?
Orada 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 can. Can al.
Aa.
Aman ha, beni kaldır, beni kaldır.
Aa, amına korum lan.
Oo.
Üçüncü seviye hepsini aldım ya sana bu sefer yok yardım.
Enti eyvallah hocam sağ olasın.
Abi uçma var orada uçma.
E, Götüne
Ulan adam M dört almıyor, P dokuz
No scope olabilir abi.
Ya benim de- Bana yakışıyor.
almıyor.
Oğlum senin pinler
Sağda.
Ha gördüm.
Bana sıkıyor.
Dur ben indireyim mi ya Apo, dur.
Sen onu bir sekiz x'e indir ya.
Ali izleyince P U B G'lik zamanları geldi aklıma ya.
Evet.
İnşallah
Tek bir tane vuracağım vuracağım.
Böyle oynamıyordum bu arada. Vallahi
Oğlum böyle baksana birinci şans falan.
Yatın lan amına koy.
Götünü parmaklıyordur.
Ben İsa götünü parmaklıyordur. Ya senin sesini soluğunu Allah belanı ver. Bana Porsche alalım ya. Nasıl yapıyoruz onu?
Ya sana gerçek hayatta alırız da burada zor ya.
Burada daha mı zor?
Burada
Sesini kapat, sesini soluğunu Allah belanı. Ya bir de ben bir şey soracağım. Bu siktiğimin lobisinde niye ben soldayım da sen ortadasın? O ben o şu an benim ekranım ya bu amına koyayım. Niye sen ortada?
Bende de tam tersi. Bende de tam tersi.
Sen solda mısın? Sen Kürt müsün?
Ha, ben de ben sol- Abi işte ilk ilk bir oraya geliyor ya. Evet Kürt.
Oyun durdurdum bu sefer. Elimden gelen bir şey yok arkadaşlar. Ama uyku sersemi olmayınca bir şeytana dönüşüyor ya. Kameraya bak kameraya, şerefsiz.
Lan ne
Ağzını
Abi herkes yoruma bir maşallah yazabilir.
tatlıymış bu.
Maşallah abi maşallah. Bu Livik çok derken şunun bir fotoğrafını alalım Apo'cum ya.
Doner'e Abi aldım ben Allah.
Selamünaleyküm.
Alo.
Aleykümselam. Alo.
Nasılsınız hocam? Hayırlı geceler.
Alo.
Hayırlı geceler gençler.
Nasılsınız?
Hayırlı geceler abim.
Hiç şeyine atlayın, hiç şeyine atlayın. Kuzey diyavanım atlayın amınızı sikeyim. Burada, burada.
Ne dedi lan Rüzgar?
Bak dedi işte.
Canları çok az, canları çok az. Tamam birini siktim. Şunu vur, şunu vur, şunu vur. Apo! Apo göt deliği. Vallahi bu gerçek insan. İsa bu gerçek insan değil mi?
Burada biri sıktı. Aha aha.
Gördüm. Oğlum, bu gerçek insan.
Oğlum yan-
Movement'a bak. Ya Apo botları sal, otuz bir kill alacağım ya. Sal. Rekor kıracağım.
otuz bir kill alacağım. Kill rekorumu kıracağım.
Lan lan lan. Adam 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 adam. Ben vurdum. Amına ke. Oğlum gerçek insan lan o. Ya amına koyayım. Ya jiroskopu terse çeviriyorum. Oğlum otuz bir kill rekoru kıracağım ya. otuz bir kill şerefsiz.
Gülüyordu abi. Aha aha.
Ha o da öyle mi gülüyordu?
Aha adam var. Bot var. Gel gel bot var. Gel bot var.
Bot mu var? Nerede? Aa buldum. Amına ke.
Oynuyor gene ha.
Abi yumrukla yumrukla yumrukla.
Da Game oynasa daha iyi oynarmış.
Kill rekoru kırıyorum abi.
Asım.
Zıplama yarram ben vurdum. Duydum. Duydum. Dağda dağda. Dağda iyi de vuruyor, iyi de vuruyor.
Lan arkadaşı var onun.
Oha yalnız ha.
Amına kodumun oğlu.
Yo yo oynuyor da.
Gerçek insan Ne oluyor?
Burada burada. arkadaşı var.
Daha arkadan sıkıyordu bak.
Yukarıda mı?
Ne zaman anlayacak acaba?
Lan ne oluyor La?
Sol altta lan.
Ana ya Apo salsana otuz bir kere rekoru kıracağım.
Abi, takım bitti.
Şerefsiz dünya.
Ben ölüyorum. Öldüm ben.
Nereye öldün lan? Ana nerede öldün lan?
Öldüm. Gerçek adamlar abi bunlar gerçek. Ne önümde adam var.
Gördüm. Çok zor Apo.
Kaçıyorum ben, çekeyim kaç kaç.
Atıyor lan bir şekilde spreyi.
Yatırdım yatırdım. Ya sikeceğim, tam bu adamı vurmaya karar veriyorum, arkadaş çıkıyor. Amına kodumun. Bırak arkadaşını vurayım ya. Allah Allah. Apo ne kadar iyi oynuyorum bu arada. Ondan birazcık bahseder misin?
Ya sen var ya yeminim ki müthiş adamsın yani. Vallahi müthiş adamsın. Vallahi billahi.
İnşallah herkes benim gibi oynar bir gün. Hazır değilim ya enti.
Lan ne?
Gavolem mi? Kıbrıslı. Aa kakadice Gavolem.
Kim abi?
Adamlar var, iki kişi.
Ya şey Gavolem. Bizim bir Gavole be falan dedik mesela ondan.
Şehir gibi bir yer mi? Kasaba mı? Köy mü?
Tabir diyor. Terim.
Ha, Kelime.
Türkçe meali.
Nasıl anlatsın ki adam?
Gavolem.
Anlatamayacak ki şu an.
Koyayım, anlatamayacak. Dese ki kelime ya da köy bir yerin ismi.
E öyle örneği örneğini verdim zaten.
anlayacağız. Ben nasıl anlayayım?
Tabir.
Şey Begavolem. Nasıl anlayayım? Mesela
Hadi be Gavolem dedim.
Kerim abi.
E,
Yarrak gibi bir şey.
Ben nasıl anlatabilirim ki?
Hadi be Gavolem yani, anladın mı?
Ya çok gerizekalı ya.
Hadi be oradan gibi bir şeyim abi.
Vallahi çok gerizekalı ya. Boş ver ya.
Ananı sikeyim.
Magenni.
Vur abi onu.
Gavolem yani. Nasıl?
Helal, solda var. Solda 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 ağaçta.
İngilizce terim olarak nasıl diyebilirim?
Alan ölecek. Alan ölecek. Bak bak alan ölecek.
Enti enti.
Enti gibi düşün.
Orospu çocuklar.
Anladın? Şanssızlık durumu gibi düşün. Hadi be Gavolem.
Öyle bir çevirdim ki ya.
Gavolem.
Falan.
Bak ya sen şu işe gibi düşün.
Oyunda sesini kapat, sesini
Nasıl anlatabilirim? Var mı ya? Kıbrıslı biri.
Kahretsin demekmiş abi, öyle yazıyor.
Aynen işte yani hit olan bir an.
Fuck, fuck,
Lanet olsun gibi bir şey.
Ha.
fuck, fuck demek. Fuck.
Enti dem damn it. Ya öyle olabilir. Hay şans. Ya nasıl diyeyim ki?
Onu Allah belanı. Tabletle oynama işi bak bu arada şeyden dolayı da zor.
Ya Rüzgar çevirmeye çalışıyor evde, kafayı yersin ya.
Bak kabloyla ekrana vermek için bilgisayara şöyle bir kablo
Kanka çevirmeye çalışmıyorum. Baktım öyle yazıyor yani.
İşte sen şey lazım ya. Klavye mouse abi yazsınlar yorumlara yazsınlar. Nasıl
Abi bak böyle bir aparatım var. Bak bunda U S B var. Bunda U S B mouse takabiliyorum ama mouse ekranda gözüküyor. Ayarı
Hayda. Saklayız banlamıyorlar boşver.
Yapam.
Sen, sen mi başladın kanka?
Yapar şovunu herkes. Bizden iyisinin mezarı hazır pusarlar military base. Sen hiç gelmedi.
Bu arada ters tersi hiç denemedim.
Ben senin için orada yaptım ama.
Şunun B S'sini alalım ya.
Den- Deniz'in video bir kaydı olsa mı?
Basmadı.
Nereden basıyorsun? Nereden basılıyor?
Bak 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 hareketi gördün mü?
La nereden basılıyor?
Oradan işte.
Hareketini sikeyim. Nereden bas?
Oradan oradan o. <laughs> Aynı yerde hemen S S'i aldık ama hemen S S'i aldık.
Halil abi S S'i alalım abi.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Alo.
Kürdiş, Kürdiş.
Ha evde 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 evde.
Tepemde.
Evde
Abi indirdim.
Bu nasıl oldu lan?
Tepemde.
Böyle bir şey yok ha. Yan yana atlayamazlar. Yasak yani, böyle bir şey yok.
Tepemde iki kişi. Abi indirdim.
Yamaz ederken Conjure izin vermiyor.
Geldim abi, geldim.
Atlayabiliyorlar.
Hadi vurursun.
Girdi içeri. İçeri girdi ikisi de. Ananı sikeyim. E, diğeri de orada.
Gavolle.
Apo öldür la birini, yardım et şerefsiz.
Gavolem.
E diğeri Oğlum ben birini yatır.
Geldi sanda.
Apo cam basıyorum sikerim, yardım et la, ana neymişin la.
Abi gel evde, canı az canı az gel gel gel. Önümde. Vur vur vur.
Bu gerçek oyuncu.
Yaptığına şantaj derler. Böyle aşka montaj
Amına
Harbi sürekli mezarcı. Bu mezarcı Reflex bu olayını bilmiyor bu arada.
Anasını... Gidelim Apo. Ortaya mı gidelim diyorsun? Bu oyunu sen oynadın abi. Bu oyunun duayeni sensin.
Ben değilim abi maalesef.
Barışçı mı diyorsun?
Ama Barışçıdır abi.
Yala yala En dar açıdan.
Bak bir şey diyeceğim ama daha da yalama demeyin. Tamam söyleyeyim mi? Hazır mısın? Bak ama küfür yok. Abi ben de Barışçı'nın takım S iki G'nin forması var. Satın aldım.
Hayda.
üç tane hem de. <laughs> üç yıl ayrı ayrı. Öldür abi onu, öldür.
Kimsin sen yiğidim?
Ben kimse yiğidim.
İşte o adam
Arkadaşlar bu yapacağımız R P'yi
İşte. Bu.
İşte o adam adıdır Tolunay.
Arkadaşlar bu yapacağımız R P'yi ben yapmadım. O yüzden yorumlara işte Kürtlerle sevmiyor musun Kürtleri, seni takipten çıkıyorum falan filan yazmayın. Amına koyduğumun yerinde R P yapıyorum canımın içleri. Koyacağım R P'yi de koyacağım.
Tamam.
Abi mala gibi anlatır gibi anlattırmayın şimdi, sikerim belanızı ya.
İyi video olmuş bu arada.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sen Türk müsün?
Yok Kürt. Kürt. Ayarlar, <laughs> ayarlar, ayarlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sen Türk müsün?
Yok Kürt. Hemen de.
Abi bu mezarcı R P değil mi ya?
Ya oğlum mezarcı değil bak yaptı. Bak bak.
Kanka çok... Maşallah yazalım. Diyor Beler o yüzden pisindir. Ya oğlum.
Abi yorum yapsana. Yok güvenilir falan.
Bu çocuk o çocuk. Bir de eski Kürtçü. İyiymiş bu arada. Barışçı ile Doğu gelir mi?
Abi yazsana.
Şey yazmış. Barışçı'yı görünce tıkladım, sonra sana da tıkladım.
Virüslü yazsana.
Aynen. Ne yazayım?
GameLoop virüslü yazsana abi.
Buradan mı açıyorsun?
Kendine özgü bir
Bir Tolu ben de ekli miydi? Kanka ben yazarım Tolu'ya daha sonra. Bana hatırlatın, bir Tolu'ya ayarları yapalım. Oynayacaksa yani Tolu'yla da ne yapar ki bu? Garip bir şey yapar şimdi, bilemedim.